Arpacık, göz kapağında çıkan iltihaplı sivilcedir. Göz kapağı kenarının kızarmasıyla kendini gösterir. Zayıf ve kabız olanlarda sık görülür. Pratik bitkisel formüller. Soyulmuş bir diş sarımsağın ucu kesilir ve arpacık üzerine günde 2-3 defa sürülür. Marul yaprakları ezilir, lapa haline getirilip arpacığın üzerine konulur. Patates haşlanıp ezilir ve göz üzerine günde 3-4 defa konulur. Önerilen bitkiler. Kekik. Bir parça pamuğa damlatılan kekik konsantresi direkt olarak arpacığın üzerine yerleştirilir. Kekik güçlü bir antiseptik olan timol bakımından zengin bir kaynaktır ve çok sayıda antiseptik bileşik içerir. Patates. Arpacığı tedavi etmek için patatesin iç kısımlarını kazıyın ve bu parçaları sardığınız bir bezi arpacığın üzerine yerleştirin. İçindeki patatesleri birkaç kez tazelemeyi ihmal etmeyin. Bu şaşılacak derecede etkili bir yöntemdir. Birkaç saat içinde kabarcık sönmeye başlayacak ve arpacık görülür derecede iyileşecektir. Aynı günün akşamına kadar da tamamen yok olacaktır. Papatya. Sıcak papatya çayıyla arpacık üzerine kompres yapmak faydalı olur. Sarımsak. Sarımsak gerçekten çok güçlü bir antibiyotiktir. Arpacığı tedavi etmek için 10-12 diş doğranmış sarımsak yiyin. Eğer bu kadar çok sarımsağı yiyemezseniz hiç olmazsa gözünüzde arpacık çıktığı zaman sarımsağı her zamankinden fazla tüketmeye dikkat edin.